Merhaba arkadaşlar. Bu videoda stres konusundan bahsetmek istiyorum. Az önce bir arkadaş bir YouTuber'ın stres hakkındaki görüşlerinin benim yaklaşımıma benzediğini, mutlaka izlemem gerektiğini söyledi. Ben de bir göz attım. Ancak alakasının olmadığını gördüm. Maalesef popüler olmak her konuda ahkam kesme hakkını veriyor bazı kişilere. Ve farklı şeyler söylemek, bilinene aykırı şeyler söylemenin prim yaptığı, dikkat çektiği, insanları popüler kıldığı bir zamanda yaşıyoruz. Yani bilinenlere taban tabana zıt şeyler söylemek prim yapıyor. İnsanlar artık klasik bir takım bilgilerden, yaklaşımlardan çare bulamadıkça, bunaldıkça, tıkandıkça farklı olan şeylere meyletmeye başlıyor. Bu da maalesef bazı insanların bunu kullanmasını beraberinde getiriyor. Bu arkadaş stres konusunda son derece özgün bir şey söylediği inancıyla şunu anlatıyor. İşte stresle klasik anlamda başa çıkmak için birçok öneri vardır diyor. Bunları sıralıyor. İşte egzersiz yapmak, spor yapmak, yürüyüş yapmak vesaire. Bunların tamamı diyor stresi bize bir düşman gibi gösteriyor ve stresten kurtulma yönünde tavsiyelerde bulunuyor. Ben size farklı bir şey söyleyeceğim. Stresinizle hiçbir şey yapmayın. Stresinizi kabullenin, stresinizle yaşamayı göze alın diyor. Bakın, tek bir öğütte işi hallettiğini düşünüyor. Değerli arkadaşlar, stres organizmamızın aşırı zorlanması durumunda ortaya koyduğu bir ikaz ve alarm sistemidir. Yani organizma çok zorlandığında, iç ve dış bir takım koşullarla çok fazla yorulduğunda, yıprandığında, koşullar, şartlar ona ağır geldiğinde organizma ne yapıyor? Ürettiği stres yoluyla bizi uyarıyor. Bize bir mesaj veriyor. Stres bir habercidir. Yaşadığın ortamda, iş koşullarında, vardiya sisteminde, aldığın ekonomik girdide, geçim koşullarında, kazancında, işte patronla olan ilişkinde vesaire sorun vardır. Bunlar senin organizmanı zorluyor diyor.
Pardon arkadaşlar. Ya kardeşim ya. Değerli arkadaşlar, bir telefon geldi. Onu pardon, WhatsApp'tan görüntülü arama geldi. Bakın gecenin bu saatinde hiç kimsenin kimsenin özel hayatına, mahrem yaşamına saygısı yok. İyi niyetli çalışmalar yapmak maalesef işte bu derece suistimallere kapı açıyor. Ben bu saatte bir akrabamı dahi arayamam. Bu saatte WhatsApp'tan üstelik görüntülü arama davetleri geliyor. Neyse. Değerli arkadaşlar, stres bakın organizmamızın iç ve dış koşullar altında zorlanması durumunda ürettiği bir reaksiyondur, bir ikaz ve alarm tepkisidir. Yoldaki işaret tabelasıdır. Yoldaki işaret tabelasının amacı o tabelaya uygun manevra yapmaktır. Ne tabelayı sökmektir ne de tabeladaki işaretleri umursamamaktır. Bakın birisi ifrattır, birisi tefrittir. Kimisi bize stresimizden kurtulmak için önerilerde bulunuyor. Yani o seni zorlayan koşulların falan hiçbir önemi yok. Bu koşulların bizde ürettiği o ikaz ve alarm zilini, sirenini, zilini bakın bozmaya çalışıyor. Koşullar seni habire zorlasın ancak sen stresini azalt. Hiçbir şey yokmuş gibi o ağır koşullar içerisinde yaşamaya devam et diyor. Ve bunun bedeli bir süre sonra yıpranan sinirler, işte midede başlayan ülser, kronik stres, mutsuzluk, belki depresif süreçler, şeker hastalığı, diyabet, kalp ve damar hastalıkları. Yani strese bağlı olarak gelişen birçok kronik hastalık. Bakın yani koşullar seni zorlasın. Bu sende bir alarm ve ikaz tepkisine yol açsın. Ancak sen bu alarm ve ikaz tepkisini baskıla, sustur diyor. Yani stresi azaltmaya dönük öneriler bu anlama geliyor. Koşullar seni zorlamaya devam etsin. Yani sen sırtında bir çuval yükle yürümeye devam et. Bir iğne ol. O ağrıyı, o sırtındaki uyuşmayı yok et diyor.
Bunun sonucu bir süre sonra o çuvalın altında tamamen kalmaktır, ezilmektir. Şimdi bilinene aykırı şeyler söyleyerek dikkat çekme ve popüler olma hevesinin prim yaptığı günümüzde bazıları da tam tersini söylüyor. İşte bir tane psikolog stresine sahip çık diye kitap yazmıştı. Stresine sahip çık. Yani stresin olsun, sen stresle yaşa diyor. Bu YouTuber'ın dediği gibi. Stresle yaşamak ne demek arkadaşlar? Vücut bir takım ikaz ve alarm zilleri çalsın. Tabela bize sürekli şöyle git diye doğru yönü göstersin. Ancak sen bunlara aldırış etme. Zili bozma. Alarm sesinin zilini kısma. Tabelayı ortadan kaldırma. Ama bildiğin şekilde devam et. Ya bırak zil çalsın, ikaz zili ötsün, alarm zili çalsın. Sen bunlara aldırış etme diyor. Arkadaşlar bunun da sonucu, yani bu ne demektir? Vücudundaki ağrıya, uyuşmaya dikkat etme. Sen sırtındaki o ağır çuvalla yürümeye devam et demektir. Bunun da sonucu o çuvalın altında kalmaktır. İşte bunun sonucu kronik hastalıklara dolaylı yoldan katkı vermektir. Ben bu tarz yaklaşımların artık sadece hastalığı değil, hastalıkların kronik olanını seven sektörün bir oyunu olduğunu düşünüyorum. Bu tarz popüler kişiler eliyle boşver, koşullarında bir sorun yok, şartlarında hiç sıkıntı yok, sen şartlarını sorgulama, koşullarınla ilgilenme. Bütün bu ağır, olumsuz ve ağır koşulların sende ürettiği bir takım tepkilere, alarm zilinin ve ikaz sisteminin çalışmasına aldırış etme. Sen işine gücüne devam et. Yani kronik anlamda hasta ol, şeker hastası ol, diyabet ol, kalp damar hastalıklarına yatkın hale gel vesaire. Ülser ol, işte mutsuz ol, kronik anlamda huzursuz, gergin, asabi ol, daha çok antidepresan al, daha uzun süreli ilaç kullanılması gereken şeker ve benzeri hastalıklara yakalan demektir. Bakın bir tane yaklaşım diyor ki stresini azalt. Ya bu stres nedir? Yani stresini azalt demek, genel yaklaşım budur. Stresi azaltmaya dönük, değil mi? Stres eğitimleri verilir, stresinle başa çıkma seansları düzenlenir vesaire. Tüm bunlarla amaç nedir?
Nedeni boş ver, ortaya çıkan stresi azalt. Yani ağrıyı baskıla. Tamam da bu ağrı neden ortaya çıktı? Bir yara mı var? Bir iltihap mı var? Apantis mi patladı? Bir şeyler kangrene mi dönüşüyor? Bakın bunların önemi yok. Sen ağrıyı dindir diyor. Stresi azalt demek ağrıyı dindir demektir. Ağrının niçin ortaya çıktığı önemsiz. Apandisitiniz patladı, siz ağrıyı dindirdiniz. Değil mi? Bu iyi bir şey mi? Ölürsünüz, zehirlenirsiniz. Stresi azaltmaya dönük yaklaşımların temel mantığı buradakiyle aynıdır. Ağrıyı dindir. Ağrıyı nedene müdahale ederek dindirmek marifettir. Sadece sonucu baskılayarak ağrıyı dindirmek iyi bir şey değildir. Ağrı bir alarm sistemidir. Bize bir yerlerde sorun olduğunu gösterir. İşte o yerlerdeki sorunu tespit etmeden sadece sonucu ortadan kaldırmak, sadece ağrıyı dindirmeye çalışmak insana fayda değil zarar verir. Bu anlamda stresi azaltmaya dönük bütün yaklaşımların temel mantığı buradakiyle aynıdır. Buna tepki olarak son dönemde ortaya çıkan ve popüler olmaya başlayan yaklaşım ise boş ver diyor. Hiç stresle hiç uğraşma diyor. Stresi kabullen diyor. Yani ağrıyı boş ver diyor. Ağrıyla yaşa diyor. Bakın bu da nedeni atlıyor. Biri sonucu ağrıyı yok et diyor. Biri ağrıyı boş ver, ağrıyla yaşa, hiçbir şey yapma diyor. Tamam da bu ağrı nedir? Bir şeyin habercisi değil midir? Durup dururken mi ortaya çıkmıştır? Neyin sonucudur? Sonucu yok etmek ya da sonucu göz ardı etmek o olası nedenin doğuracağı sonuçlardan bizi korur mu? Arkadaşlar ikisi de aynı amaca hizmet ediyor. Yani sırtımızda ağır bir yük taşıyoruz, bir çuval taşıyoruz. Bundan dolayı sırtımızda ağrı ve uyuşma oluyor. Bir tanesi bu ağrıyı ve uyuşmayı azaltmaya çalışıyor. Bu stresi azaltmaya dönük klasik yaklaşımdır. Bir tanesi de ağrıyı ve uyuşmayı boş versen diyor. Onunla barışık ol diyor. Kimse sırttaki yükle ilgilenmiyor. Çünkü bunlar sırtımıza o yükü veren sisteme hizmet ediyor. Şimdi kişi nedeni sorgulasa koşulları sorgulayacak, sistemi eleştirecek, vardiya sistemindeki aksaklıkları, gelirde adaletsizliğindeki uçurumları, kazancının ne kadar az olduğunu, insanca yaşayıp yaşamadığını, ilişkilerinde bir problem olup olmadığını, haksız bir muameleye uzun zamandan beri maruz kalıp kalmadığı gibi bir takım koşullara tepki vermesi gerekecek. Bu istenmiyor. Yani antidepresan al uyuş anlayışı burada da geçerli. Sistemi sorgulama, senin sırtına o yükü kim verdi, ne zamandır o yükü sana taşıtıyor, daha ne kadar taşıyacaksın, bünyen bunu kaldırır mı, sonunda düşer altında kalır mısın, bunlarla ilgilenme.
Ya ağrıyı ve uyuşmayı azaltıyor, daha uzun süre taşıyasın o yükü diye, ama bir yerde mutlaka altında kalacaksın. Çünkü ilelebet gidemezsin. Vücut seni uyarır ağrıyla, uyuşmayla. Dikkate almadığında seni yere düşürür, bayıltır. Bakın, ya bu kronik anlamda hasta olmaktır. Ülser olmaktır, diyabet olmaktır, kalp damar rahatsızlıklarına yakalanmaktır vesaire. Birisi de diyor ki ağrıyı, uyuşmayı boş ver diyor. Bak birisi ağrıyı ve uyuşmayı azalt diyor. Sırtındaki yükle ilgilenmiyor. Sanki ağrıyı ve uyuşmayı azalttığımız zaman ilelebet o yükle yol almak mümkünmüş gibi sizi bir yerden sonra daha fazla o zarar görmenize neden oluyor. Çünkü artık o yükün altında kalacaksınız. Çökeceksiniz, göçeceksiniz. O yükün altında kalacaksınız. Ama ne kadar kullanırsa kar. Birisi de diyor ki ağrıyı, uyuşmayı boş ver diyor. Sen devam et diyor. Dediğim gibi bu iki yaklaşımın ikisi de sırtımızdaki o adaletsiz, bünyemize ağır gelen yükle ilgilenmiyor. Bu ağrı, bakın, bir hastalıktan kaynaklı ağrı değil. Sırtındaki yük bana ağır geldi mesajı veren bir ağrı. Ne demiştim? Bir ikaz sistemi, bir alarm sistemi. Yoldaki işaret tabelası. Yoldaki işaret tabelası o tabelayı sökmek için ya da oradaki işaretleri görmezden gelmek için konulmadı. O tabeladaki işaret levhasına uygun manevra yapmak için konuldu. Ancak manevra yapmamız istenmiyor. Çünkü manevra yapmak demek sorgulamak, karşı çıkmak, hesap sormak sonucunu getiriyor. Sistem ise bizden bunu hem istemiyor hem de dediğim gibi kronik anlamda bir takım rahatsızlıklarımızın ortaya çıkarak daha uzun yıllar ilaç kullanmamızın böylece altyapısını oluşturmaya çalışıyor. Ben bunu iyi niyetli görmüyorum, art niyetli olarak yorumluyorum ve bu şekilde değerlendiriyorum. Saygılarımla.